Patates üreticileri hazırlıklara başladı. Ödemiş'te patates üreticileri Toprak Mahsulleri Ofisi'nin ilçede başlatacağı alım işlemine hazır. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatıyla Toprak Mahsulleri Ofisi'nin ürünlerinin bir kısmı elinde kalan çiftçiden iki yüz elli üç yüz bin ton yemeklik patates alacağının açıklanması üreticiler tarafından sevinçle karşılandı. Ödemiş Ziraat Odası Başkanı Ahmet Kocaağa, Ödemiş ve çevresinde alımların on iki Nisan iki bin yirmi bir Pazartesi günü başlayacağını aktardı. Üreticilerin hazırlıklara başladığını belirten Kocaağa, üreticilerimize ve muhtarlara gerekli duyuruları yaptık. Üreticilerimiz muhtarlara başvuracak. yirmi beşer kiloluk torbalarda alımlar yapılacak. Üreticinin elinde ne kadar ürün varsa gidip alacağız. Paralar da üreticinin hesaplarına yatırılacak ifadelerini kullandı. Patates üreticileri Ramazan öncesinde yapılan alım duyurusunun kendilerini çok mutlu ettiğini söylediler.
Türkiye için de çok iyi olacak. Yani pandemi dönemi de var şu an için e, bildiğimiz gibi. E, çok iyi olacak yani stoklarda da eriyecek mal. Yeni mahsulle de çok iyi olacak. Ödemiş patates de Türkiye genelinde rekor kesimde e, yapılıyor. Bir şekilde ihracatı da sağlansa daha iyi olur. Devletimize bu konuda bize yardımcı olduğu için, patates üreticilerine destek olduğu için, yardımcı olduğu için devletimize teşekkür ederiz.
Ben Levent Korukoğlu, patates üreticisiyiz. Bu devletimizin çıkarmış olduğu yeni bir patates alımı için e, çok memnun olduk. Çünkü e, artık depolarda e, ödemiş patatesinin e, e, israfı olmayacak, yabana gitmeyecek. E, Ramazan dolayısıyla değerlenmiş olacak. E, burası ödemiş patates üretiminde yer, e, belli bir yeri olan bir bölge. E, bu konuda e, devletimizden e, bu destekler gibi desteklerin olmasını e, rica ediyoruz. Teşekkürler. Evet. E, ödemiş patatesi e, Nevşehir'le birlikte e, yüksek ekilen yerler, kalite açısından coğrafi işareti olan yerler. E, onun için depolarda temizlenmesi buradaki halkın önümüzdeki sene bir daha ekim gücünü arttırmış olacak. E, ekimlerde, rekoltelerde düşme olmayacak. Depolarda temizlenmesi e, ekim ekimin de faydası olacağına inanıyoruz.
Devletimizin böyle, bu şekilde patates alıp da halka sunması e, depolarda malımızın erimesine vesile olacak, daha iyi olacak.